Bugün sizlerle web dünyasının sihirbazı sayılabilecek bir konuya değineceğiz. CSS. CSS nedir? Neden bu kadar önemlidir? Ve nasıl daha yaratıcı web siteleri oluşturmamıza yardımcı olur? Bu soruların cevaplarını beraber öğrenelim. Web sitelerin dış görünüşünü belirleyen, onlara hayat veren bir dil var. Adı da CSS'tir. Bu videoda CSS'in temellerini en basit haliyle anlatacağım. Size pratik örneklerle nasıl kullanılacağını göstereceğim. Hazırsanız ufaktan başlayalım. Hemen giriyorum. CSS nedir diyerek Google'da bir bakalım. Wikipedia, burada Wikipedia buldum. Hani İngilizcesi Cascading Style Sheets deniyormuş. Basamaklı stil şablonlarını ya da basamaklı biçim sayfaları bilinen kısa adıyla CSS. Size bir önceki eğitim serimde HTML'i öğretmiştim. <clears throat> Bu videoda ise sadece CSS. Web sayfalarımızı gördüğünüz gibi <clears throat> şunları CSS'le düzenlemişizdir. Bunlar CSS'le düzenlenmiştir. CSS kodları az buçuk burada. Şimdi CSS'i gördüysek size birkaç kodla ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Uygulamama giriyorum ve hemen şuradan klasör açtım. HTML başlangıç sayfamı açıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi HTML kodlarım hala burada duruyor, değişmedi. Buraya bir klasör daha, yok klasör değil pardon. Buraya bir sayfa daha açıyorum. Style.css. Şimdi HTML'e gelip şurada link diye başlatıp şu href kısmına style.css uzantımı veriyorum ki buradaki kodları CSS'te düzenleyebilelim.
Şimdi HTML etiketlerimize ID, class gibi etiketler verebiliyoruz. Bunların da bize yararı şu şekilde olacak. Ben şurada en aşağıya bir geleyim. Pardon, bir en üste çıkalım, bir şey olmaz. Buraya geliyorum, bir div açıyorum. Buraya H1 etiketiyle CSS öğreniyorum diyorum diyeceğim. Bu class'ım, bu etiketime ister ID ister class verebilirim ama genellikle biz ID kullanıyoruz. Şahsen ben kendim ID kullanıyorum. Bir çağırmak için bir şey söyleyelim. İsmi ne olsun? Örnek diyelim. Buraya geliyorum. Burada hiçbir şey yapmama gerek yok. Hashtag örnek diyerek CSS'te eğer ki bir elemanımıza, bir gruba bir şey yaptıracaksak eğer ona bir ID ya da bir class ismi veriyoruz. Onları CSS'te çağırıyoruz. Yaptırmak istediğimizi yaptırıyoruz. Background color. Arka plan rengini bununla belirleyeceğiz. Sallayalım, buraya olsun. Font size vereyim ben buna. Font size da bunun yazının boyutunu veriyor. Buraya ne diyelim? 30 piksel değerini veririm. Font family ise gördüğünüz gibi bu aileden bize yazımızı versin. Şunu çalıştırmayı unuttum. Hemen çalıştırıyorum. Tabii ki öyle değil. Bu şekilde çalıştırıyorum. Çalışıyor ve gördüğünüz gibi HTML'deki etiketlerimize istediğimizi yaptırabilmek için, yani daha etkileşimli, daha canlı ve daha güzel kılabilmek için CSS kullanıyoruz. Küçük bir örnek de sadece bu. CSS'te bir yazının fontunu, bir yazının arka planını, boyutunu, yerini ya da bir formun olabilecek şekilde birçok şeyini CSS'te gösteriyoruz. Hani şurada size bir ne gösterebilirim? Apple'ın sayfasını göstereyim. Apple nerede ya?
Ekran sayfasına girelim. Ekran sayfasına giriş yapıyorum şu an. Şurası CSS ile oluşmuştur. Mesela örnek vermek için geldim buraya. İncele diyeceğim. Şurayı seçmem lazım. Style kısmına internetimde biraz yavaşlık var, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi bunların birçoğu CSS kodu. Tabii ki de bu şekilde size göstermeyeceğim. Farklı bir yolu izleyeceğim. Onu yarınki videomda size göstereyim. Hani CSS'in amacı bu kadar. Şekil vermek için. <clears throat> İnsanı bir hani web sitesinde bir şekil vermemiz için, olabildiğince canlı kılabilmek için CSS'i kullanıyoruz. Size göstermek istediğim başka bir şey var mı? Mesela şunu da göstereyim. Yine CSS'e geliyorum. Ve diyorum ki bunun color'ı, yani yazı rengi white olsun. Display vereceğim buna. Display flex vereceğim. Align item center diyeceğim. Şimdi bu son eklediğim üçü ne işe yarıyor bir göstereyim size. Yazının ortalamış olması lazım normalde ama tam ekrana geç. Yazının rengini beyazlaştırdım. Yazıyı ortaladım. CSS ile böyle güzel, eğlenceli şeyler yapabilme imkanımız <clears throat> var.
Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi HTML'in amacını az buçuk gösterebilmek için, biraz giriş yapabilmek için geldim buraya. Bu videoyu çektim. Ve yarından itibaren daha farklı bir şekilde, daha eğlenceli bir şekilde sizlerle CSS'e kaldığım yerden devam etmeyi niyetliyim. Bu video size yararlı olduğunu düşünüyorsanız beni takip etmeyi ve bana destek olmayı, abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı iyi veya kötü hiç fark etmez, sizi bekliyorum. İyi günlerle kalın, hoşça kalın.